Ay yavrum.
Bir daha yap oğlum, bir daha yap.
Göster.
Fil.
Babaya doğru yap.
Bakalım bu file. Vay. Kocaman fil. Nasıl yapıyor fil?
Kalmadı bağıra bağıra.
Süpermen. Bas.
Tamam tamam.
Başladı.
Allah böyle şey yapmıyordum, çıldırdı bu çocuk.
Sen şişeyi tut da
Oğlum.
Tamam gel şimdi hadi. Kaan nerede? Burada mı?
Ne yapıyor annem Kaan? Film mi yapıyor?
Ne o?
Mevsim.
Mevsim mi?
Mevsim. Mama yap Mevsim. Mevsim mama yap oğlum.
Ya şimdi zaraya bozuk içeride değil.
Kim o? Kim o? 3 4 kafayı küt cama.
Aa, saklambaç oynuyor.
Saklambaç oynuyor. Bak git saklambaç oynuyor. Ayhan sen de oynamak ister misin kardeşim?
Paraları saklama bir yer lazım.
İkinciye çağırdım zaten parayı da almadı. Gelmiyor. Dedim çağırmayın dedim aramayın.
Sigorta yaptı mı?
Sigorta.